Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Bugün neler yaptım, kaç saat çalıştım bunlardan bahsederek hemen başlayayım. Öncelikle bugünkü ders çalışma rutinimde okul sonrası dokuz saatlik bir çalışma rutinim olmuş oldu. Aslında şöyle söyleyeyim, okulda boş dersimiz olduğundan dolayı ee, o zamanda da çalıştığım için e, onunla birlikte dokuz saati tamamlamış oldum diyebilirim. Bugün yine benim için tabii ki çok çok verimli bir gündü. Böyle kendim için basitten zora sıralanmış bir şekilde göstermiş olayım. Şimdi felsefede e, felsefe dersimiz vardı. O yüzden böyle bir özet çıkardım. Sonuçta zaten e, sınavlar var diye. Şöyle bir özet çıkardım. E, konuların tekrarı olsun. Biliyorsunuz genellikle ezber odaklı bir sistem üzerine kurulu. O yüzden e, şunları bilmem gerekiyor diye düşünüyorum. Bu nedenle şöyle bir özet çıkardım. Felsefede zaten bilmemiz gereken mantık bir önceki günüm, e, bir önceki yılın mantığına göre yakın mantıklar. Örneğin geçen yıl Platon, Sokrates gibi e, mantıkların üstünde gibi filozofların üstünde durmuştuk. Bu yılda onlarla alakalı daha açıklayıcı bir şekilde üstlerinden geçiyoruz diyebilirim. Bunun yanı sıra bugün asıl kendime geliştirdiğim konu trigonometri oldu diyebilirim. Eyüp Boncuk'un kanalından on birinci sınıf matematik listesine başladım arkadaşlar. Trigonometri kısmını şöyle göstereyim, zaten görünüyor kırmızı. E, trigonometri kısmındaki videoları dinledim. E, hocamız zaten biliyorsunuz, bilenler biliyor Eyüp Bey'i. Hani gerçekten güzel bir anlatıma sahip. E, ve bolca soru çözdüğünden dolayı konuyla alakalı bence eksiğiniz kalmıyor. Bu şekilde ben de trigonometriyi pekiştirmiş oldum. Yaklaşık trigonometri ile ilgili on dört tane videosu vardı. Her biri yaklaşık yarım saat, bazıları elli dakika, kırk dakika olabiliyordu konu anlatılan. Örneğin mesela ilk videoları daha çok elli dakikalar konuları anlattı. Bunları dinledim. E, sorularını da çözdüm. Yapamadığım soruları da anlayacağım şekilde çözdüm. Yani trigonometri kısmını güzel bir şekilde hallettiğimi düşünüyorum. Sonrasında bu videoları dinleyip yaklaşık e, Eyüp Bey ile birlikte yüz elli iki yüz soru çözdükten sonra trigonometri föyümden çözdüm birazcık. Zaten B E S yayınlarının bir föyüydü. Konu anlatımlı bir föy. Şöyle göstermek gerekirse. Yine benim beğendiğim bir föy. Gayet güzel bence. Soru ve konu mantıkları güzel arkadaşlar. Sonrasında devam ettim zaten. Yani trigonometriyi iyice oturtana kadar devam ettim diyebilirim. E zaten kanaldan da dinlemiştim. İyice pekiştirmiş oldum. Daha öncesinde de trigonometrinin e, B E S yayınlarını çözüyorum bu arada. Daha önceki föylerini de çözmüştüm diyebilirim. Yani e, matematiğimi iyice oturttum diyebilirim. Zaten sınavlar yaklaşıyor, eminim. Sınavdan da iyi bir puan alarak bunu kendime kanıtlamış olabilirim. Bir sonraki dersim için fiziği gösterebilirim. Fizikte şöyle e, bir ödevimiz vardı. Test çözümü ödevi. Şöyle fasikül şeklinde sorular var.
Onları çözdüm. Öncelikle e, eğik düzlem ve hareketi yani dinamiği bitirdik demiştim. Yani konularımız vektörler, bağıl, e, işte nehir, dinamik ve hareket konuları kesinlikle herhalde sınavda çıkacak diye biliyorum. Yine aynı şekilde şöyle göstermek gerekirse dinamikle ilgili sorular çözdüm. Arkada vektörlerle ilgili sorular da çözmüştüm de şimdi atlayarak ilerlemiyorum. Ee, yani fizik tekrarlarımı yaptım. Fizikten de gerçekten soru çözerek ilerlettim. Ee, vektörlerden soru çözdüm. Bağıldan, nehirden ve aynı zamanda dinamikten. Dinamikte en önemli mantık de eğik düzlem mantığıydı. O iyice o yüzden onu pekiştirmeye çalıştım. Bunun yanı sıra e, tabii ki sayısal dersler üzerinden ilerlediğim tabii ki gündü. E, mantıken öyle olması gerekiyor zaten. E, biyolojide endokrin sistemi işlemiştik. Endokrin sistemi şöyle bir konu anlatım kısmından tekrar ettim. Ardından etkinlik olan kısmı atladım. Sınava bıraktım açıkçası. Sınava kalan olan zamanlarda biliyorsunuz sınavlar etkinlik olduğu için o zaman çözeceğim. Test olan kısmına geldim. Evet, endokrin sistem testlerini de böylelikle tekrar etmiş oldum diyebilirim. Bu kapanmasın. Endokrin sistemi de şu şekilde göstermiş olayım. Endokrin sistem zaten sinir sistemiyle bağlantılı bir mekanizma. Yani ikisini bir arada anlamak aslında çok çok önemli. Bu şekilde testler vardı. Bunları da tekrar etmiş oldum diyebilirim. Konuyla birlikte. Ee, yani bugünlük dokuz saatlik çalışma rejiminde hem fizik hem kimya, e, kimya için arkadaşlar bu arada so- soru çözümü yapmıştım. Ama yanımda değiller şu anda. E, konu tekrarı da yapmış oldum aynı zamanda zaten. E, hem fizik hem biyoloji, e, hem matematik, özellikle de matematikte trigonometri kısmında iyice geliştirdim kendimi diyebilirim. Zaten on dört tane video dinlemekten kaynaklanıyor e, bu da aslında diyebilirim. Bu şekilde e, çözdüklerimi sizlere göstermiş olayım. Tabii bunun yanı sıra üç dört beş geometriden de e, günlük çözmem soru kadar işte bir kırk elli soru da geometri çözdüm. E, karışık şekilde gidiyorum bu arada. Çokgenler de çözüyorum. İşte üçgenler de çözüyorum. E, karışık yani özel üçgen çözdüm bugün. Çokgen de çözdüm. E, ve en sonunda işte yamuk vesaire bunlardan da çözdüm. E, yaklaşık kırk elli soru arasında çözüm yaptım geometri için de diyebilirim. Bu şekilde bugünlük de çalışma rutinimi sizlere bu şekilde göstermiş olayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugün de artık dokuz saatlik bir çalışma rutinim olmuş oldu. Dediğim gibi benim için verimli bir gündü. E, sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? Netleriniz nasıl gidiyor? İsterseniz tabii ki yorumlara sizler de yazabilirsiniz. E, benim zaten son T Y T netlerimi bir önceki videolarda söylemiştim. Ortalama doksan civarı. Bunları yüzün üstüne atmaya çalışıyorum zaten.
Ee, bu şekilde denemelerim de zaten oldukça sizlere gösteriyor olacağım diyeyim. Bugünlük de videonun sonuna gelmiş olayım. Kanalıma like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.